Ekonomik krizden kurtulmaya çalışan Yunanistan yeni tasarruf tedbirleri alırken grevlerin ardı arkası kesilmiyor. Son olarak ortaöğretim öğretmenlerine getirilen grev yasağı kamu çalışanları tarafından protesto edildi. Yunan kamu çalışanları bir gün boyunca iş bırakma eylemi yaptı. Hastanelerde acil servis dışında çalışan sağlık görevlisi sayısı minimuma indi. Diğer kamu çalışanları da greve katıldı.
Η συγκυβέρνηση ετοιμάζει
Özelleştirme ve toplu işten çıkarmalar sadece çalışanlara değil sosyal dokuya da zarar verecek.
όλο το λαό.
Αυτό είναι ανεπίτρεπτο και είναι και αντισυνταγματικό.
Bu anayasaya uygun değil, kabul edilemez. Bu olmamalı. Halk toplu şekilde buna tepki göstermeli ve savaşmalı. İstersek sorunun çözümü bizim elimizde. Burada cunta gibi bir yönetimden bahsediyoruz.
Πάμε για στρατιωτικό νόμο, πάμε για χούντα, νέα χούντα όπως το εξήντα επτά εβδομήντα τέσσερα.
Hükümetin eylem yapanların tutuklanacağı kararına karşın Ortaöğretim Görevlileri Birliği eylemlerini sürdürmekte kararlı olduklarını açıkladı. Sendika üyeleri hükümetin aldığı kararı da yargıya götüreceklerini duyurdu. Kamu çalışanları on altı Mayıs'ta yine grev yapma kararı aldı.